Herkese merhaba gezegen halkı. Ben Kemal Keskin. Bazılarınız beni Bilkentli mühendis olarak da tanıyor YouTube'dan. Onlar zaten neden size böyle seslendiğimi anladılar bile ama siz de ufak bir araştırmayla öğrenebilirsiniz. Zamanında Bilkent'e derece yaparak ışınlanmış biri olarak nacizane önerilerimle sizinle sohbet etmek için buradayım. Umarım paylaştığım şeyler sizin için bir nebze olsun faydalı olur ama daha fazla uzatmadan sizi ateş hattından kurtaracak yardım hattı yani sınav hattı başlasın. Serin bir yaz akşamında hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an saat yaklaşık on iki, sınava yaklaşık olarak on yedi gün falan var ve e, bir hikaye paylaştıktan sonra aldığım yorumlardan ötürü podcastlerin sizler için sandığımdan çok daha fazla etkili olduğunu anladım ve dedim ki neden e, eğer faydalı oluyorsa bunu sürekli olarak devam ettirmeyeyim ve bu podcast'i şu an bu motivasyonla kaydetmeye başladım. Bunu YouTube'dan e, izleyenler için de size de merhaba, iyi seyirler şimdiden. Şimdi bu video yani bu podcast birazcık böyle bunalanlar, bu e, karantina döneminde sınava hazırlanan kesim için olacak aslında. Biliyorum işiniz çok zor. E, aslında hep aynı şeyleri de bahsediyor olabiliriz. Yani sürekli kendimizi tekrar ediyor, ediyor da olabiliriz bilmiyorum ama bu aralar birileriyle konuşmaya, birilerinin derdinizi dinlemesine ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum ve sizinle hani böyle bir karşılıklı sohbet havasında konuşmaya çalışacağım bu podcastlerde. Umarım faydalı olur. Şu an sınava işte kaç gün var? on sekiz gün falan var herhalde. on yedi gün falan var yanlış hatırlamıyorsam. <sighs> Evet. Zor bir dönem. Yani bazılarınızın netleri düşüyor belki. Bazılarınız sabit kalıyor. Bazılarınız istediği ölçüde netlerini arttıramıyor. Bazılarınız şimdiden mezuna kalmayı bile düşünmeye başladı maalesef. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, bu hayatta gösterdiğimiz hiçbir emek boşa gitmez. Bunu e, koçluk yaptığım veya etrafımda olan herkese aslında empoze etmeye çalışıyorum. Yani siz bir şey için çaba sarf ettiğiniz zaman, mesela diyelim ki siz geçen sene mezuna kaldınız. Yani geçen seneki elde ettiğiniz sıralamayla üniversiteye tercih yapmadınız ve bu sene tekrar hazırlandınız. Geçen seneki gösterdiğiniz emeklerin boşa gittiğini hiçbir şekilde düşünmeyin. O gösterdiğiniz emeklerin karşılığını bir şekilde ya bu sınavda alırsınız ya da hayatınızın belli bir döneminde mutlaka e, alırsınız arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. E, bunu çok fazla tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Yani diyelim ki bir konuda çok fazla emek vermişimdir ama O hani emek verdiğim konuda aslında istediğim başarıyı veya istediğim neticeyi alamamışımdır. Ama daha sonra karşıma öyle bir fırsat çıkmıştır ki hani şunu anlamışımdır, evet orada gösterdiğim emeklerin karşılığı belki de bu diyebilmişimdir yani. O yüzden eğer olaya bu şekilde bakarsanız eğer hayat sizin için çok daha kolay olur ve gösterdiğiniz emeklerin karşılığını bir şekilde alabilme motivasyonu sizi çalışmaya iter. Sürekli olarak çaba sarf etmeye iter ve e, sürekli olarak belli bir çaba içerisinde olursunuz aslında. O yüzden öncelikle lütfen kendinize bunu bir e, empoze edin. Yani bunu inandırın kendinize. Sizin gösterdiğiniz emekler boşa gitmeyecek. Sizin çalıştığınız ders boşa gitmeyecek. Siz boşa çalışmıyorsunuz. Lütfen bunu bir anlayın öncelikle. Çünkü bazılarınız gerçekten boşa çalıştığını hissediyor, bunu biliyorum. Bunu bana çok fazla söyleyen var. Yani mesela çalışıyorum çalışıyorum ama karşılığında bir şey alamıyorum diyor öğrenci. Haklı, çünkü mesela atıyorum bir ay boyunca çalışmış, o kadar e, hani ter dökmüş, konu çalışmış, test çözmüş ama netleri hiçbir türlü artmamış. İşte bu zaman öğrenci diyor ki ben çalışıyorum çalışıyorum olmuyor, niye çalışayım ki diyebiliyor. Ama aslında durum öyle değil. Yani belki biraz daha çalıştığında o eksikler iyice kapanacak ve artık soru kaçırmayacak noktasına gelmiş olacak ve bir şekilde bir anda netleri ivmelenecek. Yani bunu biz bilemeyiz. Bunu kimse bilemez aslında. O yüzden sizin üstünüze düşen şey elinizden geleni yapmaya devam etmek arkadaşlar. Siz elinizden geleni yapmaya devam ettiğiniz sürece hem içiniz rahat olur, hem kendinize olan güveniniz yerine gelir. Çünkü e tamam, güven meselesi birazcık netlerle alakalı olabilir. Yani siz e, netiniz artmadığı zaman kendinize olan güveniniz biraz daha zor yerine gelebilir. Yani bir insanın neti arttıkça doğal olarak kendine olan güveni de artar. Ama yani ya tabii ki bunu buradan söylemek çok kolay bir şey size göre. Hani Kemal abi sen zaten konuşuyorsun, orada zaten Bilkent'tesin, konuşup dur diyebilirsiniz. Ama işte durum öyle değil. Yani bu zamana kadar çok fazla tecrübe etmiş bir abiniz olarak size söylüyorum. Çalışmaya devam edin. Çabalamaya devam edin. Son ana kadar mücadele etmeye devam edin. Kesinlikle pes etmeyin. Onun dışında bu aile meselesi de çok fazla soruluyor. İşte arkadaşlar, aile. Arkadaşlar yani evet, aileniz önemli. Tabii ki çok önemli bir yere sahip hayatınızda. Ama şu son yirmi günde, işte son on yedi on sekiz günde lütfen bir, yani insanları bir ciddiye almayı azaltın. Yani salla gitsin metodu var ya, yani biz daha önce bahsetmiştik. Ya bunu uygulayın. Yani salla gitsin deyin. Sizi kimse üzemesin. Sizi kimse E, moralinizi düşüremesin, modunuzu düşüremesin. Yani buna dikkat edin çünkü en ufak bir şey sizi çok kötü etkileyecek bu dönemlerde. Yani bunu bir de hatta son haftalarda, son özellikle son iki hafta, yani bu önümüzdeki günlerde yaşadığınız zaman bir anda hayattan soğuyabilirsiniz. Bir anda iki üç gününüz çöp olabilir ve bu sizin geleceğinizi etkileyebilir. O yüzden lütfen insanlarla olan iletişiminizi azaltın arkadaşlar. Bunu azaltmak gerçekten size fayda sağlayacaktır. Yani tabii ki size çok iyi gelen insanlarla iletişim kurun, ona bir şey demiyorum ama mesela sürekli olarak arkadaşınız sizi kendisiyle karşılaştırıyordur ya da e, sürekli olarak e, işte ailenizle oturduğunuzda size çalışmadığınızdan veya netlerinizin düşük olduğundan bahsediyorlardır. Bu tip durumlarda evet haklısınız deyip olaydan çıkmak, sıyrılmak, o ortamdan uzaklaşmak sizin için en iyi seçenek olur bence bu dönemlerde özellikle. O yüzden bunu e, lütfen uygulayın derim. Yani bunu buna dikkat edin. Yoksa öbür türlü düşünsenize, hani her an moralinizi bozabilecek bir ortamdasınız ve hani şimdi ben de öğrenci oldum. Mesela atıyorum siz yemek yemişsinizdir. İşte yemek atıyorum kahvaltı yaptınız. Kahvaltıdan sonra bir çay keyfiniz vardır beş on dakika ve onu bile size çok görebilirler bazen. Hadi derse diyebilirler ve aslında siz o anda şöyle hissedersiniz. Ya zaten ben ders çalışıyorum ama demek ki bunların gözünde ders çalışmıyormuşum ben deyip bir anda sinirlenebilirsiniz. Ya tabii ki orada amaç sizin iyiliğinizdir. Sizi ders çalışmaya belki motive etmektir ama siz hiçbir şekilde motive olmazsınız ve daha kötü olur. Hatta belki gün boyunca ders çalışamayabilirsiniz. O yüzden işte bu tip durumların olmaması açısından mümkün olduğunca daha az insanla iletişim kurun. Daha fazla kendinize vakit geçirin ve kendi kendinizi motive edin. Yani başkalarının sizi motive etmesinden çok siz kendinizi motive edin. Bu şekilde olursa garanti motivasyonudur arkadaşlar. Yani bazılarınız da tabii kendini motive etme noktasında sıkıntı yaşayabiliyor. Az önce dediğimiz gibi kendine güvenmiyor, netlerini beğenmiyor, çalışma temposunu beğenmeyebiliyor, yetiştiremeyeceğinden korkuyor, mezuna kalma düşüncesi var ama dediğim gibi mezuna kalmayı şu an hiçbir şekilde düşünmeyin. Siz elinizden geleni yapmaya odaklanın. Çünkü bu sınav, hani şöyle bir şey de var. Daha önce de bahsetmiştim. Bir yüz elli binle, yüz binle mezuna kalmak vardır. Bir de elli binle, altmış binle mezuna kalmak vardır. O yüzden siz sanki son şansınızmış gibi çabalamaya devam edeceksiniz ki hani bu işin sonunda e, neler yapabileceğinizi görmüş olun. Yani siz mesela kendinize şunu diyebileceksiniz. Ben son bir ay kastım, son yirmi gün kastım ve bu noktaya gelebildim. Ben demek ki bir yıl kassaydım, kassaymışım, nerelere, neler neler yapabilirmişim diyebileceksiniz aslında. O yüzden lütfen kendinize olan inancını, inancınızı kaybetmeyin arkadaşlar.
Bunun dışında da yani bir de sevgili meseleleri var. Onlarla da ilgili sorular geliyor. Yani sevgilinizle de bence bu aralar çok fazla, hani tabii bunu söylemek bana düşmez ama çok fazla görüşmeyin derim yani. Kendinize böyle bir, e, bir, bir otuz günlük falan bir ara verebilirsiniz. Hani bu şekilde olursa bence sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Yoksa öbür türlü olursa gerçekten e, her an moralinizi bozabilir. İşte çok saçma <laughs> kavgalar olabilir. E, hani bence riske atmayın derim arkadaşlar. <sighs> Bence siz benim ne demek istediğimi anladınız. Umarım bu son yirmi gün sizin için çok verimli geçer. Bu son yirmi günde moraliniz hiç bozulmaz. Son yirmi günde hiçbir şekilde hiçbir şeye üzülmezsiniz ve güzel bir şekilde bu sınava hazırlanırız arkadaşlar. Size ben güveniyorum. Yani sizi tanımasam bile e, beni takip eden kitleyi az çok artık tanıdım. Yani beni öyle herkes takip etmiyor zaten, biliyorsunuz. E, belli bir kesim takip ediyor ve ben bu kesimin kalitesini gerçekten çok beğeniyorum. O yüzden size güveniyorum arkadaşlar. Siz de lütfen kendinize güvenin ve inanın. E, yani başka diyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok herhalde. O yüzden daha fazla uzatmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bu podcastleri eğer hani beğeniyorsanız yorumda da belirtebilirseniz, eğer hani çekmemi istediğiniz konuları vesaire, ben de o konularla ilgili podcastler kaydetmeye çalışacağım. Çünkü bu aralar konu bulmakta gerçekten zorlanıyorum. Bunu zaten daha önce de belirtmiştim ama hani son bir ayda artı otuz net falan videosu çekemeyeceğime göre, çünkü bence çok mantıksız. Ee, hani konu anlamında gerçekten sıkıntı yaşıyorum. Bir de yanlış bir şeyler söyleyip moralinizi ve bozmak, sizi etkilemek de istemiyorum açıkçası. O yüzden birazcık hani fark ettiyseniz düşünerek konuşmaya çalışıyorum. Umarım sizi kötü etkilemem. Umarım e, her zaman sizi iyi etkileyebilirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın YouTube'dan izleyenler için. İlerleyen videolarda ve podcastlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.